Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine harika videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Leyla Amerika'dan geldi ve geldiğinden beri paylaştığımız storylerden sonra herkes "Aa, Leyla ile video gelsin, Leyla ile video çeksene" dedi. Tabii ki de bize planımızda bu vardı aslında. Ama hazır Leyla buradayken birkaç video çekelim dedik. Ve size sorduk hangi videoları istiyorsunuz diye. Aslında en çok istenen ve en çok merak edilen şeylerden bir tanesi Londra ve Los Angeles farkı. Neyse ki mikrofonumuz var. O yüzden dışarıdan gelen hiçbir ses umarım bu sefer sizi rahatsız etmeyecek. Onun dışında eğer Leyla ile başka videolarda istiyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak yazın. O gitmeden birkaç tane daha çekmeyi planlıyoruz. Leyla bildiğiniz gibi arkadaşlar benim Londra'daki en yakın arkadaşımdı ama bir ihanet sonrası beni bırakıp Los Angeles'a taşındı.
Şuna ihanet demesek.
<laughs> Evet, ihanet, evlendi. <laughs> Beni bıraktı ve Los Angeles'a gitti. Hayatımın en zor zamanlarıydı diyebilirim. <laughs> Ondan sonra neyse arada böyle gelip gönlümü almaya çalışıyor ama bu sefer de neyse hiç o konuyu açmıyorum. Bugün biz aslında Paris'te olacaktık ama olamadık. Onun nedenlerini belki sonra açıklarız. <laughs> Neyse. Bence uzatmadan videoya başlayalım. Leyla'cığım sen kendini tanıtmak ister misin? Söylemek istediğin bir şey var mı?
Adım Leyla.
<laughs> Seri katilim. <laughs> Gerçekten de öyle. Neyse. <laughs> Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu videoda Londra ve Los Angeles karşılaştırması yapacağız. İşte hani maddi açıdan nerede yaşamak daha avantajlı, kalacak yer, çalışmak, maaşlar ya da genel olarak yaşam standartı, bunlardan başlayacağız. Herkesin merak ettiği şeylerden bir tanesi Londra'da mı yaşamak daha kolay, Los Angeles'ta mı yaşamak daha kolay? Öncelikle bir onu konuşalım, sonra detaylarına inelim. Senin için nasıl?
İşten başlayalım, sonra yaşama geçelim o zaman. Benim bir yer seçmem gerekiyorsa yaşamak için kesinlikle Londra derim. Eğer iki seçeneğim olsa ya Amerika ya Londra arasında.
Yani Leyla da Los Angeles'tan nefret ederken <laughs> bizim bu videoyu çekmemiz ne kadar doğru bilmiyorum ama. <laughs> Evet.
<laughs> Nefret demeyelim. Biraz complicated diyelim ona.
Ben orada olmadığım için. Ben oradayken her şey güzeldi.
<laughs> Evet. Ben Kaliforniya, Los Angeles'te yaşıyorum şu an.
Los Angeles'ta yaşıyor.
Los Angeles'te yaşıyorum. 3 yıldır oradayım. Tercih olarak Londra'yı tercih ediyorum yaşamak için. Eğer ikisi arasında kaldıysanız Kaliforniya ya da Londra, kesinlikle Londra derim.
Bir de şey söyleyelim. Leyla burada neredeyse doğup büyüdü. O yüzden Londra'da da aslında 20 küsur yıl, yaşını ele vermeyelim, yaşadı.
Evet. Evet. Evet.
<laughs>
20 kaç oluyor? 20 27 yıldır buradayım.
Evet. 3 yıldır da <laughs> 3 yıldır da Amerika'da.
Yaşımı söylemiyorum. <laughs> Yaşımı söylemiyorum. Ama 27 yıldır buradayım. 3 yılım da işte Amerika'da geçti. Son yılım dönüyorum. Bu yaz Londra'ya. Yaşama gelince işten başlayalım aynen.
İş bulmak orada kolay mı? Maaşlar orada yüksek mi?
Şimdi Londra ve Los Angeles, genel olarak Amerika söylemiyorum. Kaliforniya olarak konuşuyorum. Çünkü Amerika'nın neresine giderseniz orası farklı oluyor. Mesela maaşları, yaşam şeyi. Ben Kaliforniya, Los Angeles üzerinden konuşacağım.
Kesinlikle maaş olarak Amerika, Los Angeles'i tercih ediyorum. Aldığın yetiyor orada bir şekil ama Londra'da kiralar çok yüksek ve maaş biraz daha düşük. Londra ortalama maaşı, average salary diyoruz burada, 35 bin pound mu şu an şimdi?
Hı hı. Hı hı.
Ona bakmam lazım internetten.
Amerika'da ne kadar? Evet, öyle bir şey.
Öyle bir şey olsa Amerika'da da minimum galiba average salary 55 bin dolardan başlıyor.
Yani Amerika'da saving yapmak, yani para biriktirmek daha mı kolay?
Amerika'da kesinlikle <laughs> kesinlikle kesinlikle daha kolay.
Ne kadar biriktirdi? <laughs> Tamam, söyle söyleme.
Eğer biraz kiradan fedakarlık yapıp birileriyle yaşarsanız daha rahat biriktirebilirsiniz.
Kocanla.
<laughs> Ben kira ödemediğim için biraz daha rahat biriktirebiliyorum. Yaşam standartları, araban olması yani Los Angeles, Kaliforniya'da araba şart.
Evet.
Tren burası gibi rahat değil tren sistemi.
Ölüyordum, bir kere bindim. Leyla'lar bana dedi ki sakın trene binme, sakın. Ben bir gün bir yere gidecektim, trene bindim sanırım. Arkadaşlar gerçekten zombiler. Yemin ederim zombi. Hani her yer böyle zombi. Hani o trenden sağa çıkarsanız gerçekten yani iyi şanslısınız demektir. Hani İngiltere'de mesela trenle, otobüsle her yere gidebiliyorsunuz. Ulaşım aslında çok kolay.
Bir de saat kaç olursa olsun.
Aynen. Ha şey değil, gece değil mesela.
Hı hı.
Gece zaten ben hayatta binmem orada trene. Gündüz bir hata ettim, bindim. Ondan sonra hani LA'de öyle trene bineyim, otobüse bineyim, buraya gideyim yok arkadaşlar. Sadece evsizler biniyor ve evsizlerden kastım gerçekten hani böyle alkollü ve belki bir şeyler kullanan insanların bindiği şeyler işte otobüsler, trenler ve gerçekten güvende değilsiniz oraya bindiğinizde ve inanılmaz bir koku var zaten. Hani tren station önünden geçerken bile şey yapıyorsunuz. Hani o kokuyu alıyorsunuz.
O koku bir de üstüne siniyor bazen maalesef.
<laughs> O yüzden hani İngiltere'ye aman Amerika kötü tecrübeler.
Yaşama, <laughs> yaşama. Bunların hepsini yaşadığım için. Kötü tecrübeler aynen.
Yani Amerika'ya gittiğinizde araba almak zorundasınız.
Evet, kesinlikle zorunlu. Zaten tren belirli yerlere gidiyor. Her yere gidemezsiniz ve saatler sürebiliyor. Çok delay oluyor.
Hı hı.
Gecikmeler. Zaten sürekli bir sorun çıkartan birileri var trende. Ben her sabah işe giderken mutlaka bir şeye şahit oluyordum mesela.
Stalk yapılıyordu.
<laughs> Evet, stalk'la bir sürü şey yaşadım diyelim.
Aynen. Güven. Hani İnşallah Leyla'nın annesi bu kısmı izlemez.
Şimdi onları anlatırsam <laughs> bir ayrı bir video.
<laughs> Tülin abla sen burayı izleme.
<laughs> Aynen, annem çok stresli oluyordu anlattığım zaman.
Aynen.
O yüzden araba almak en mantıklı şey. Kiralayabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Bir sürü finans opsiyonları var.
Hı hı.
Eğer birkaç site önerebilirim eğer yorumlara bırakırsanız.
Hı hı.
Araba kira satın alma. Her yere gidebiliyorsunuz. Trafik olmadığı zaman Los Angeles'te her yer 20 dakikada ulaşabileceğiniz bir şehir.
Evet. Evet, gece
O kadar büyük olmasına rağmen.
bir gece de Santa Monica'dan bir 10 dakikalık bir araba sürüşümüz olmuştu. Neyse ondan da bahsetmeyelim Tülin abla izlerse diye.
Ondan da bahsetmeyelim, evet.
<laughs> Aynen, yollar boş oluyor arkadaşlar.
<laughs>
Böyle kocaman yol, çok rahat gidiyorsunuz.
Ne kadar yorgun olursanız olun diyelim.
Evet. Evet, transport konuştuk.
Kirayı merak ediyorum ben. Yani LA'de, Los Angeles'da 1+1 evle merkezi bir yer olarak düşünelim. Hadi Santa Monica üzerinden gidelim mesela.
Los Angeles ha.
Londra merkezde 1+1 kira farkı.
Los Angeles ortalama bir odalıların kiralığı 1700 ile 2500 arası. Bu ortalama sadece. Location olarak değişiyor. Eğer çok merkezi olmak istiyorsanız daha fazla ödüyorsunuz. Biraz Los Angeles'in dışında daha büyük, geniş bir yerde oturmak istiyorsanız eviniz daha güzel oluyor. Daha az kira ödemiş oluyorsunuz ama bu sefer de kesinlikle araba şart olmuş oluyor merkeze inebilmek için.
Evet.
Ben şey yönden şanslıyım mesela benim
Hı hı. Lokasyonu.
oturduğum konum tam downtown'da, tam merkezde.
Hı hı.
İş yerimde arabayla 10 dakikada gidip gelebiliyorum.
Hı hı. Çok güzel. Peki Londra'da 1+1 merkezi yerde bir ev tutsak ne kadar olur sence?
Londra'da maalesef <laughs> bir artı bir ortalama 2500, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000.
2500 bence. <laughs> Evet. Hani şeyse hani merkeze gittikçe ya da işte daha güzel oldukça sınırı yok.
<laughs> Evet. Bunun hiç sınırı yok.
Yani Londra'da 100 bin pound'a da aylık ev, kiralık ev bulabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
O kadar bir skala geniş yani.
Evet. Ve kesinlikle genişlik amacı, temizlik amacı Los Angeles'i tercih ediyorum. Mesela oradaki evler kiraya göre en azından mantıklı geliyor vermek. Çünkü evler büyük oluyor.
Evet.
Ayrı bir giyinme odanız oluyor. Bir sürü bir sürü. Burada sadece küçük bir oda. O odanın içinde belki mutfağın oluyor.
Evet. Aynen.
Studio flat dediğimiz şeyler.
Hı hı.
Onlar acayip pahalı ve bu kadar böyle küçük bir kutunun içindesiniz.
Evet. Leyla'nın ev videosunu da şuraya bir yere koyalım, izleyin.
Oh,
Leyla'nın Los Angeles'taki ev turu yapmıştık ve çok keyifli bir videoydu.
evet. Evet. <laughs> Onu kira konusunda kesinlikle yaşam için Los Angeles'i tercih ediyorum.
Onu da izlemeyi unutmayın. Hı hı. Eğitim anlamında bir de şimdi Leyla'nın eşi PhD yapıyor UCLA'de. Ve ben üniversite tabii ki de yani büyük farklar USC.
USC. USC. Hı hı, USC.
Aa pardon, UCLA sandım ben. Niye UCLA dediysem.
Hı hı.
Neyse. Leyla'nın işte eşi de orada doktora yapıyor. Eğitim anlamında ne düşünüyorsun? Yani sen de burada okumuş birisin. Eşin orada okuyor.
Hı hı.
Akademik anlamda çok büyük bir fark var mı?
Fark olarak nasıl anlatayım? Bölümünüzü çok iyi araştırın, okumak istediğiniz bölümü. Mesela Michael'ın, benim eşimin Amerika seçme sebebi orada yapacağı olan kurs orada çok çok daha iyi olmasıydı.
Evet.
O yüzden Amerika'ya biz gittik, başvurduk.
Müthiş bir kampüsü var.
Evet. Ama müzik mesela o müzik okuduğu için oraya neydi? Tercihi orası oldu çünkü çok daha iyi olduğu için.
Hı hı.
Ama mesela biyoloji ya da kimya o tarz bir şey hem Amerika üniversitelerini araştırın hem Londra'da.
Hı hı.
Mesela burada da çok iyi fen, science üzerine çok iyi üniversiteler var. Amerika'da da var.
Hı hı.
Ama kursları kesinlikle araştırın hem Londra için hem Amerika için.
Hı hı.
Belki buradaki Yapmak istediğiniz kurs belki burada daha iyidir ya da Amerika'da daha iyidir. Eğitim konusunda genel olarak hem Amerika hem Londra çok iyidir. En iyi üniversiteler iki yerde de bulunduğu için tercih çok zor da olmamalı.
Aynen. Aynen. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hani benim alanımda mesela Amerika'da da inanılmaz üniversiteler var. Ben hocamın iyi olmasından sebep burada kaldım. Onun dışında ben de aslında LA'ye başvurmuştum, UCLA'ya başvurmuştum ve Amerika'da birçok üniversiteye başvurmuştum ama genel olarak bu yaşam şartları, Türkiye'ye uzaklığı ya da işte Amerika'da son bir şeyden bahsedip sonra genel şeye geçmek istiyorum.
Hı hı.
Hani mesela biz Leyla ile dışarı çıktığımızda mesela Londra'da dışarı çıkıyoruz, her yere gidebiliyorsunuz ya da çok kolay bir şekilde sosyalleşebiliyorsunuz. Amerika'da benim en sevmediğim şeylerden bir tanesi buydu. Hani sosyalleşmek için illaki bir yere araba sürmeniz gerekiyor ve "Aa, hadi bir kahve içmeye çıkayım" deyip de öyle güzel bir coffee shop bulma ihtimaliniz bile yok aslında. Ve bence bu bizim için, ben ve Leyla gibi insanlar için biraz üzücü olabiliyor. Çünkü biz hani çok sosyal insanlarız ve hani ders çalışmak için ben bir bilgisayarımı alıp bir coffee shop'a gidiyorum, orada çalışıyorum ama LA'de bu çok zor. Yani LA'de öyle "Aa, hadi bakalım hani bir güzel yere gidelim, günü geçirelim, oradan başka yere geçelim" değil. Hani planlayıp yapmanız gerekiyor ve her şey birbirinden çok uzak. O yüzden sosyal açıdan aslında LA beni tatmin etmemişti.
Evet, entertainment olarak mesela sosyal bahsettiği gibi kesinlikle Londra. Londra zaten hiç uyumayan bir şehir. Yani sürekli bir şeyler oluyor. Gece saat kaçında çıkarsanız çıkın mutlaka bir şey bulursunuz.
Hı hı.
Ama LA'de genel olarak hayat saat sabah 10'da başlıyor ve erkenden de bitiyor. En 6'da 7'de <laughs> aynen en geç 9'da her yer kapanmış oluyor.
6'da. <laughs> Bitti.
O yüzden yani dışarıya çıkıp gezmek, eğlenmek isteyenler için biraz daha şey olabilir.
Hı hı.
Ama evet sık ama onda LA'in biraz crime rate yüksek olduğu için de bunları önlemek için de erken kapatmaları aslında biraz daha mantıklı.
Sıkıcı olabilir. Benim için öyleydi. Evet. Aynen. Onun dışında bir kere yani sen birazcık kahveni iç istersen.
<laughs> İçiyorum.
Leyla ile ne zaman video çeksek ben kahvemi içiyorum, onunki soğuyor. Ya genel olarak flat white.
Seninki neydi kahve? Benimki latte, vanilla latte.
Latte.
<laughs>
<laughs> Ve evet ben de hani genel olarak aslında ben de Leyla ile 2 ay kadar Amerika'da kaldım. Hatta tekrardan önümüzdeki birkaç ay içinde gidip biraz daha zaman geçirmek istiyorum o gelmeden. Ama genel olarak ben hayatım boyunca hep LA'de yaşamayı bile hani böyle Türkiye'deyken falan hep şey diyordum. Ah işte ben LA'de yaşamak istiyorum. Bu arada LA'de bayağı şey yaptık hani kötüledik ama ya tabii ki de çok güzel o sosyal medyada gördüğünüz çok güzel yerleri var. İşte Rodeo Drive'da ya da ne bileyim Beverly Hills'te ya da Santa Monica'da.
Kesinlikle görülmesi gereken yerlerden biri.
Yani evet kesinlikle. Hani ama eğer böyle çok outgoing bir insansanız, yani çok eğlenmeyi, dışarı gezmeyi ve sosyalleşmeyi seven bir insansanız LA tercih edilmeyebilir. Ama siz bireysel yaşamayı seven bir insansanız, yani benim bir evim olsun, kocaman bir evim olsun, arabam olsun, işte ailemle olayım, arkadaşlarımla olayım, daha bireysel bir hayat süreyim, iyi bir işte çalışayım, güzel para kazanayım, para biriktireyim, Türkiye'ye döneyim diyorsanız aslında LA muhteşem bir yer. Yani çok güzel para biriktirir orada.
Evet, biraz fedakarlık yapıp mesela bir arkadaşlarınızla bir iki odalı ev tutup da kirayı bölüşürseniz gerçekten çok ciddi anlamda para biriktirebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Aynen.
Orada çünkü maaş çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Tek sıkıntısı healthcare bedava. Her şeyin sigortası yapılması gerekiyor.
Evet. Sağlık çok pahalı.
Doktora gitti, sağlık çok pahalı.
Mesela Avrupa ülkelerinde sağlık Amerika'dan çok çok daha farklı.
Hı hı.
Ya burada çok az bir miktar ödüyorsunuz ya da hiç ödemiyorsunuz. O yüzden eğer çok böyle sağlık sorununuz varsa, devamlı doktorluk bir durumunuz varsa kesinlikle sigorta yaptırın.
Gitmeyin.
Çok iyi bir sigorta bulmanız lazım ya da Avrupa ülkelerini tercih etmenizi öneriyorum, tavsiye ediyorum aynen.
Hı hı. Tavsiye ederiz. Aynen. Başka genel olarak başka söylemek istediğim bir şey var mı? Ben videoyu çok uzun tutmak istemiyorum ama yine zaten sorularınız olursa aşağıda yorum olarak yazmayı unutmayın.
Hı hı.
LA'de bence bir süre yaşamak yine de keyifli. Yani ben oradayken çok eğlendim.
Tabii ki de. Hı hı.
Biz de Leyla'yla bayağı eğlendik ve tekrar şu an gitmek istiyorum.
Evet. Evet.
Havası zaten çok güzel. Bir ben ilk gidişimde <laughs> bu Las Vegas'a gittiğimizde sanırım Mayıs'tı. Garip bir şekilde hep yağmur yağmıştı ben oradayken ama 5 günlüğüne LA'deydim yani.
Evet. Hı hı.
O 5 gün yağmur yağmıştı ama onun dışında keyifli bir yer. Havası çok güzel. Leyla'nın çok güzel bir evi var. Hani kendi çevren olduğunda da aslında keyifli oluyor ama biz ikimiz genel olarak Londra'da yaşamayı tercih ederiz. O yüzden de Leyla dönüyor zaten.
Evet. Sorunuz varsa Amerika ile alakalı elimden geldiği kadar yardımcı olurum.
Hı hı.
Yazmaya çalışırım. Siz alta yorumları bırakın. Eşime de sorabilirim eğitim amaçlı sorularınız varsa.
Aynen. Belki Michael'la da video çekeriz.
Evet, o aynen.
Ya da bir Türk kadınıyla evli olmak nasıl bir şey videosu.
<chuckles>
<laughs> O tişört geldi aklıma ama söylemeyeceğim. <laughs> Neyse. Yani böyle sosyal bu tarz videolar isterseniz söyleyin arkadaşlar. Çünkü biz Leyla'yla yani storylerden görüyorsunuz Instagram'dan. Birlikte çok inanılmaz keyifli vakit geçiriyoruz ve bazen bir parça paylaştığımda Instagram'dan güzel yanıtlar, güzel tepkiler geliyor. Eğer isterseniz de bizim arkadaşlarımıza dair, nasıl hala birbirimize küsmediğimiz, nasıl kavga <laughs> etmediğimize dair videolar isterseniz <laughs> 5 dakika önce falan oldu.
Olmuyor değil.
Eğer bunları da merak ediyorsanız seve seve paylaşırız. Gördüğünüz gibi Leyla benim canım. Ondan sonra ve Amerika hakkında özellikle tabii ki de çok bilgisi var ve benim kanalımda da bu tarz içeriklere ilgi olduğu için biz birlikte video çekmeyi çok seviyoruz. Siz de isterseniz istediğiniz videonun içeriklerini aşağıya yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapanışı Leyla'ya bırakıyorum. Sen son bir sözün daha varsa söyle. Küfür etmek yok. <laughs> Güzel şeyler.
<chuckles> O zaman söyleyecek bir şeyim yok.
<laughs> Öyle.
Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın.
<chuckles>